Arkadaşlar herkese me- herkese merhaba. Bugün denize gidiyoruz ama sizin zannettiğiniz deniz değil. Denizde yüzecek olacağımız deniz Florya'da. Videoyu izleyebilirsiniz. İsterseniz siz de gelebilirsiniz. Görüşürüz. Ay, şimdilik işte. Arkadaşlar geldim. Şu an plajdayım. Ee, burada deniz var. Bildiğiniz yüzebilirsiniz. Ah. Bir yıldır denizi görmüyorum vallahi. Son kez Haziran, geçen yılın Haziran'ında görmüştüm. Uzun süreden sonra denize yüzmeye geldim. Çok rahat burası. Yani ha, böyle. Şimdi güneş kremi süreceğim. Yanmamak için. <laughs> Tamam. İzlemeye devam edin. Unutmayın. İsterseniz siz de gelin. Florya burası. Ve arkadaşlar gözlüklerimi de giydim artık. Kremi de sürdüm. Yanmamak için. Birazdan yüzmeye gireceğim. Hadi gidiyorum.
Arkadaşlar görüşürüz. Arkadaşlar yüzdüm. Şimdi de son olarak bir kule var. Ona çıktım. Oh, oh. Düşüyordum az kalsın. Hadi. Öyle merdiven var. Ben de çıkıyorum. Ee, bakalım. Tüm denizle birlikte. Ah. Ah. Çok rahat. De en üste çık. Oo. Düşüyordum az kalsın. Burada bir tane kaydırak var. Hadi ondan aşağıya düşeyim. Bir saniye. İşte böyle bir şey. Aa, bir saniye. Ha. Tamam. Kaydıraktan hızlı kaydık diye de biraz değişik görüntü. Tamam. Şimdi son olarak da fotoğraf çekileceğim. Arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik. Artık bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Görüşürüz.